Evet, gün batımına geldik şu an. Efsane bir yerde konser eşliğinde gün batımı.
Ben de çekimlerdeyim şu an aşkım, kusura bakma sen. Minderini kap gel.
Ve harika bir yer. Yason. Kaçın Allah'ını seven. Gel gel.
Aşkım buraya gelince
Evet, bastıysan başladı demek.
Let's go. Yüklendik yatağa yorganı.
Sol elim çöp. Sağ elim kamera.
Benim iki elim ne?
Ben şimdi gır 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 yapma.
We are going to the camping. Making a tent.
Evet, bugün 90'lar ne vardı bugün 90'lar?
90'lar konseri.
Evet, 90'lar konseri var. Hem 90'lar konserine
Çılgınlar gibi dans ediyoruz. Gece de kampta şarabımızı içip uyuyoruz. Çok güzel ya.
şarap. Şimdi arkadaşlar, neredeydi? Yason'un orada 90'lar festivali var dediler.
Evet.
Ordu sayfası bildirdi.
Konser.
Ve dedi ki gitmişken bir de kamp yapalım dedik. Kampa da gidelim dedik. O yüzden bir de buraları seviyoruz. Aslında 20-25 dakika bize yakın ama yani sanki uzun yola gidiyormuş gibi gitmişken kamp da yapalım diyoruz. Hazır mısın o zaman?
90'lar müziği açıyorum ve yola koyuluyoruz. Let's go. Bu değil tabii.
Evet, şu an Yason'un oraya döndük. Ve şu an gidiyoruz, hareket ediyoruz.
Aa, minderler dediğin doğruymuş.
Ne oldu? Evet, şu an arkada da
Minderler, akşama konser için minderler geliyor arkadaşlar. Hazırız.
o yolu çok güzel yapmışlar.
Minderini kap gel dediler, kaptık geldik. Yani girişi bile çok güzel. Vay be, minderimizi aldık geldik ama kamyonla. <laughs>
Evet, şu an geldik. Güzel bir otopark yapmışlar giriş için ve bayağı güzel. Hazır mısın?
Yes, we are ready.
Sonracıma bakalım. Jandarmalar da yemek yiyordu.
<laughs> Yine kameralarla şovu yaptım.
Herkes <laughs> aynen öyle, herkes bize bakıyordu ama
Yine girişte bir gerginlik yaşadık arkadaşlar.
<laughs>
Kameralar elimize görünce adamlar yemeği bırakıp göreve döndü. <laughs> Birazdan gelip bir sildirecekler videoyu büyük ihtimalle.
sonra görevimizi yapmıyor muyuz gibilerine?
<laughs> Aynen aynen. Yani o sıra belki amirleri...
Efendim?
<laughs> Yok işte yok.
Adamlar yemeğe bıraktı.
Müzik sesleri geliyor.
Aa, evet.
Party party başlasın. Dance.
Evet, Ordu'dan ortalama 25-30 dakikaya geldik. Ve sesler gelmeye başladı. Burada kilise var uçta.
Kilise var. Biz de yanında dans ediyoruz çılgınlarca. <laughs> Ya harika kafe, restoran, hediyelik eşyalar. Yani gezip dolaşabileceğiniz en uçta eski deniz feneri var. Manzaranın bence en güzel olduğu yer.
Burası evet Ordu'da en uç olduğu için Yason Burnu diye geçiyor. Yason Yarımadası diye geçiyor.
Burun, Yason Church, kilise. Eskiden cidden aşkım buradaki kilisenin tarihi yazıyor zaten.
Evet ve şu an
Okuruz birazdan.
Hani burada demek ki kilise, burada bir yaşam varmış.
Şu an manzara öyle bir güzel ki burada yani efsane bir yerlerden biri. Çok güzel yere kafe açmışlar.
Bence gün batımı ve gün doğumunun da en güzel olduğu yerlerden biri.
Evet, gün batımı direkt denizin üstünde batıyor.
Bayağı da görevli var.
Burası jandarma bölgesi geçiyor çünkü merkezde olmadığı için. O yüzden
Demek ki yok, sağlam bir kalabalık olacak arkadaşlar.
evet, bak şu sahneyi gördün. Her yer minder.
Oo.
Oo, kamyonu buraya kadar almışlar.
Nereden girdi o kamyon?
Buradan veya arkadan başka yerden bilmiyorum.
<laughs> Denizden mi?
<laughs> Buradan geçmiştir.
Bu ne?
Şu an yaklaşıyoruz. Heyecanlı mısın?
Yes.
Na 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 na.
Wow. Benim niye uçurtmam yok? <laughs> Hayır, burayı kes.
Bunu yayınlayacağım biliyorsun. Hayır, kesmeyeceğim. Oo, Yason'u da açmışlar bugün kiliseyi. İstersen önce bir kilise yapalım mı?
Ben bir günahlarımı çıkarıp geliyorum. <laughs>
Önce bence bir kiliseye girebiliriz ha? Ne dersin? Kilisenin içinden geçelim. Kiliseyi mindere kapalım. Minder bulamazsak da sandalye alır geliriz. Evet, kilisemiz. Evet, gördüğünüz gibi restore etmişler. Geçen bir ara buraya kurt heykeli falan koymuşlardı. Onu kaldırmışlar. Evet, minder kaldı mı? Kalmadı herhalde. Gelir mi yine? Gelir.
Almaya kalksan
O zaman minder kalmamış.
Yok ya, gel şu arkada Yine kalmış ama ileri götürüyoruz.
Biz zaten sana şey yaparız.
Uzakta da ben gideyim alayım da. Orada ne işim?
3 tane daha.
Burada yere de otururuz. Minder ne ya?
Ya sana şeye getiririz. Bizim örtümüz var, sandalyemiz var. Aa, adama baksana. Ben minder almışım.
Yani ne olacak?
Tam uçurtma festivali yapacak yermiş burası ya. Kendiliğinden uçtu yemin ediyorum. Kaldı havada.
Konsere gelirsin ve hatunum her şeyi yapar. Evet, gün batımına geldik şu an. Efsane bir yerde konser eşliğinde gün batımı.
Ben de çekimlerdeyim şu an aşkım, kusura bakma sen. Minderini kap gel.
Ve harika bir yer. Yason Burnu. Konseri en önden izleyeceğiz.
Beni konsere götüreceğini söylemiştin ama bu kadarını da <laughs> tahmin etmedim.
Evet. Evliyseniz bütün ücretsiz halk konserlerini takip edin. Ve aynen öyle çayınızı evde yapıp gelin.
Belediye hesaplarını takip edin arkadaşlar. <laughs>
Evet, birden yağmur yağmaya başladı ve biz Allah'tan arabada yağmurluğumuz vardı. Hemen yağmurlukları giydik.
Sanki çok yağsana ama yağmur. Bak benim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi <laughs> herkes kaçıyor. Neden? Yağmur öyle bir bastırdı ki. İstersen iki tane şey ayarlayayım mı? Puf.
Hayır.
O zaman şu sandalyenin arkasına geç.
Belediye kamera arkasında bunu da çekmesi lazım.
Aşkım çok... Kaçın, kaçın Allah'ını seven. Gel gel. Araya gir, araya bir yere gir. Gir şu araya gir. Gir gir araya gir.
Ya iki hortum yapalım dedik ya.
<laughs>
Bu nedir ya? Ulan ya.
Aslan tut, az video normal telefonla çekeceğim.
Kamera arkasında.
Aslan telefon.
Aynen kanka. Huzur, konser falan. Aşkım bizim çadır da iptal.
Aynen kanka, çok eğlenceli.
Bir gün ya.
Denizin üstünde hortum çıktı. Görüyorsunuz.
Ya kaçalım şuradan ya. İstemiyorum konser falan.
<laughs> Sen daha bana konsere gidelim dersin.
Hayır, hayır, hayır.
Var ya öyle bir kaçmıyor ki herkes.
Aşkım biraz dinle, arabaya gidelim hadi. Daha olmaz zaten, her şey mahvoldu. Hadi kaçalım.
Bence az biraz oturalım ya. Keyfine bakalım. Sen arkadaki TRT'nin radyosunu gördün mü?
Hortum geliyor, ne keyfi ya.
<laughs> Normal.
YouTube. <laughs>
Evet, hortum devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Birazdan buralar her yer uçabilir.
O sıra video çekip oturan biz ya, bir şey olmaz ya. Aşkım yaklaş.
Peki hortumu daha büyük biz mi?
Abla.
Gördüm.
Havaya kalkan suyu görüyor musun?
İnşallah uçmayız. Bizi uçurmaz herhalde. Sen kaç kilosun?
Millet kaçıyor.
Ah, arka.
Suya bak yerde.
Var. Çık. Abi.
Etraftaki suya bak.
Aa bak yağmur biraz durdu, birazdan tamamen duracak, sen merak etme.
Aşkım buraya gelip zevkli yapmaz mı?
Bunların hepsi uçak. Aa. Az
Kalkalım ne? Haydi arabaya gidelim ya.
Şimdi az o zaman sandalyeleri kapatın.
Bizi öldürmeye çalıştık.
<laughs>
MİNDERİNİ KAP GEL dedi. Minderin üstüne yüzdük. Bunun için mi minder istediniz bizden? <laughs>
Minder bize can simidi oldu.
Ay.
Hortum bize doğru geliyor. Herkes çığlık çığlık kaçtı. Yani konser iptal oldu.
Allah.
Efsane bir...
İptal olan sadece konser değildi. Gençliğimizdi. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar. Yani bizim için en son çadıra kalacaktık.
Çok eğlenceliydi.
Çadır hortum uyarısı verdi.
Gittiğimiz kamp alanında çünkü sel oluyordu arkadaşlar.
Kamp alanına gittik. Normalde ilk gittik konserden önce yer yoktu. Sonra bir gittik kimse yok. Adam kapatıyoruz yazmış.
Evrenden bunu istedik ama detay istemek her zaman önemli işte. Hemen yer olsa keşke dedik, yağmurlu oldu. Buna da şükür. <laughs>
<laughs> Ne motoru böyle yapıp sonra motoru şöyle.